Selamlar, bugünkü özel incelememize hoş geldin. Belki son zamanlarda içinde bir eksiklik, bir tamamlanmamışlık hissi dolaşıyor ya da hani büyük bir değişimin kıyısında olduğunu hissediyor ama o adımı atmakta biraz tereddüt ediyorsun. Sanki bir şeyler olacak ama tam ne? İşte tam bu noktada elimdeki verilere, yani bu astrolojik yorumlara bir bakalım dedik. Özellikle senin için, yani İkizler Burcu olarak Ekim ayının on beşinden sonrası gerçekten e, dikkat çekici bir döneme işaret ediyor gibi. Kaynaklarımız diyor ki adeta kaderin kalemi yeniden ele alınıyor, hatta bu kez altın rengi bir mürekkeple yazılabilecekmiş gibi bir hava var. Hani hayatının o alışıldık senaryosunda bir perde kapanırken yepyeni belki de sürprizlerle dolu bir sahne açılıyor olabilir mi? Bu incelemede amacımız bu yeni sahnedeki olasılıkları, parlayan fırsatları ve tabii e, dikkat etmen gerekenleri anlamana yardımcı olmak. Bir nevi yol haritası gibi düşünebilirsin. Hazırsan bu potansiyel dönemi birlikte mercek altına alalım diyorum.
Evet, oldukça iddialı, umut vadeden bir başlangıç oldu bu. Bu tür metinler, astrolojik yorumlar genellikle heyecan verici bir gelecek tablosu çizer, bir beklenti yaratır. Bizim buradaki görevimiz ise e, bu tablonun hangi somut olasılıklara dayandığını, yani metnin tam olarak ne söylediğini ve hangi potansiyel engelleri, hangi ince detayları barındırabileceğini ayrıştırmak. Yani o parlak görünen yolda ilerlerken ayağımızın takılabileceği taşları da işaret etmek lazım. Çünkü kaynaklar sadece fırsatları değil, uyarıları da içeriyor, bunu unutmayalım.
Tamam o zaman. Hemen herkesin ilk merak ettiği yerden, yani ceplerden başlayalım. Para konuları ne durumda? Metin, Ekim'in ikinci yarısı için adeta finansal bir davetiye çıkarıyor sana. Hatta direkt paranın kokusunu alıyor musun diye soruyor ki bu bayağı doğrudan bir ifade. Cüzdanının kabarması, hesap bakiyelerinin artması gibi olasılıklardan bahsediliyor. Özellikle üzerinde uzun zamandır emek verdiğin projelerin artık meyvelerini toplama zamanının geldiği vurgulanıyor. Belki de aklında dönüp duran o parlak iş fikrini nihayet hayata geçirmek için bir işaret bekliyordun. İşte bu dönem o işaret olabilir deniyor metinde. Terfi almak, beklenmedik bir prim kazanmak veya karlı bir yatırım fırsatı yakalamak gibi somut ihtimaller de sıralanmış. Özellikle senin gibi iletişim, teknoloji, yazarlık, satış pazarlama gibi alanlarda çalışan ikizler için fikirlerin ve kelimelerin adeta paraya dönüşebileceği bir dönem olabilirmiş. Etkili sunumlar, ikna gücü yüksek görüşmeler, kulağa gerçekten heyecan verici geliyor, değil mi?
Heyecan verici olduğu kesin, evet. Ama metin aynı zamanda kocaman harflerle bir dikkatli adım atınız tabelasını da gösteriyor, onu da görmek lazım. Yani bu paranın sihirli bir değnekle e, gökten zembille inmeyeceği, senin aklını, zekanı ve o meşhur iletişim becerilerini kullanarak, yani bayağı çaba göstererek kazanılacağı çok net belirtilmiş. Emek olmadan yemek olmaz durumu yani bildiğimiz. Dahası kolay kazanılanın kolay kaybedilebileceği uyarısı da çok kritik.
Yani önüne çıkan her parlak teklife hemen atlamamak, özellikle kısa yoldan köşeyi dönme vaadi sunanlara karşı ekstra temkinli olmak gerektiği söyleniyor. İmzalanacak belgeler, yapılacak sözleşmeler konusunda on kere oku, bir bilene danış tavsiyesi var ki bu aceleci davranma eğilimine karşı önemli bir hatırlatma bence. Detaylar bu dönemde her zamankinden daha önemli olabilir gibi duruyor. Bir de madalyonun diğer yüzü var, harcama alışkanlıkları meselesi. Metin diyor ki ani ve dürtüsel harcamalara, belki biraz lüks merakına karşı dikkatli olmak lazım. Kazanılan parayı sadece anlık keyiflere harcamak yerine geleceğe dönük akıllı adımlar atmak öneriliyor. İşte arsa, döviz, altın gibi daha uzun vadeli yatırım araçları örnek verilmiş. Aslında altı çizilen nokta şu, zenginlik sadece kazanmakla olmuyor, kazanılanı doğru yönetmekle kalıcı hale geliyor. Paranın enerjisini nereye yönlendirdiğin çok önemli olacak diyor yani kaynaklar.
Anlıyorum. Yani bir yandan potansiyel bir bolluk kapısı aralanırken, diğer yandan o kapıdan giren paranın kontrolünü elden bırakmamak gerekiyor. Yoksa geldiği gibi gidebilir. Bu dengeyi kurmak önemli olacak anlaşılan. Bu arada bu finansal ipuçları hoşuna gittiyse e, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Belki senin de parlak bir yatırım fikrin vardır, kim bilir, yazarsın bize. Peki finansal konular böyleyken kariyer cephesinde neler oluyor? Orada da benzer bir hareketlilik mi söz konusu?
Hı hı.
Kesinlikle öyle görünüyor. Metne göre bu dönemde kariyer anlamında adeta bir vitrine çıkıyorsun. Yani şimdiye kadar gösterdiğin emekler, ortaya koyduğun çalışmalar daha görünür hale geliyor. Yöneticilerinin, üstlerinin veya genel olarak çevrenin takdirini kazanma olasılığın yüksek deniyor. Fikirlerin daha çok değer bulabilir, projelerin alkışlanabilir, sanki üzerinde bir spot ışığı yanıyor gibi düşünebilirsin. Eğer mevcut işinden memnun değilsen veya yeni bir kariyer yolu arıyorsan, Ekim'in ikinci yarısı başvuruları sıklaştırmak, network yapmak için oldukça uygun bir zaman dilimi olarak işaret ediliyor. Göndereceğin bir özgeçmiş, yapacağın bir mülakat, belki de uzun zamandır hayalini kurduğun o kariyere açılan kapı olabilirmiş. Özellikle yaratıcılık gerektiren işlerde zihninin çok açık olacağı, hatta ürettiklerine kendinin bile şaşırabileceği söyleniyor. Bu da motivasyonu artıracak bir detay tabii.
Ancak bu parlak kariyer tablosunun metinde işaret edilen bir de gölgesi var. Onu da söylemek lazım. Rekabet ve belki biraz da kıskançlık. Yani kaynaklar senin bu yükselişinin ve artan görünürlüğünün bazı iş arkadaşlarının dikkatini çekebileceğini, belki arkandan bazı fısıltıların dolaşabileceğini, imalı sözler duyabileceğini ima ediyor.
Başarı maalesef sık sık böyle yan etkilerini beraberinde getiriyor biliyorsun. Metnin bu konudaki tavsiyesi ise oldukça net ve stratejik aslında. Bu tür dedikodulara, olumsuz enerjilere kulaklarını tıkaman, kesinlikle laf dalaşına girmemen ve enerjini bu yönde tüketmemen öneriliyor. Odaklanman gereken tek şeyin kendi hedeflerin ve ilerlediğin yol olduğu vurgulanıyor. Metindeki zirveye çıkan yolda rüzgar sert eser benzetmesi durumu çok güzel özetliyor bence. Burada önemli olan o rüzgarda ne kadar sağlam durabildiğin ve enerjini doğru hedefe, yani kendi işine gücüne yönlendirebildiğin.
Hmm. Yani hem parlama fırsatı var hem de bu parlamanın getireceği olası çekişmelere karşı hazırlıklı olmak ve enerjiyi doğru yönetmek gerekiyor. Peki, iş ve para konularını bir kenara bırakalım şimdi. Biraz da kalbinin sesini dinleyelim. Aşk ve ilişkiler alanında nasıl bir atmosfer var? Orada neler oluyor?
Hı hı.
O alanda da hareketlilik görünüyor. Eğer yalnızsan, metin sosyal çevrenin canlanacağını, yeni insanlarla tanışma fırsatların artacağını müjdeliyor adeta. Katılacağın bir arkadaş toplantısı, başlayacağın bir kurs veya hiç beklemediğin bir anda belki bir kafede ya da seyahatte karşılaşacağın biriyle kalbini yeniden hızla çarpabileceği olasılığından bahsediliyor. Yani romantik bir film sahnesi gibi bir potansiyel var sanki. Eğer zaten bir ilişkin veya evliliğin varsa, bu dönemin mevcut bağları güçlendirmek, ilişkiyi bir tazelik katmak için iyi bir fırsat olabileceği belirtiliyor. İletişimin daha akıcı hale gelmesi, belki uzun süredir halının altına süpürülen konuların şöyle bir masaya yatırılması, birlikte keyifli aktiviteler planlamak, kısa bir kaçamak olur, yeni bir hobi edinmek olur, ilişkiye taze bir soluk getirebilirmiş. Sadece romantik ilişkiler değil, arkadaşlıklar da bu dönemde ön planda. Uzun zamandır ihmal ettiğin dostlarla tekrar bir araya gelme, belki aradaki küslüklerin bitmesi gibi güzel gelişmeler olabilir. Sosyal hayatının genel olarak canlanacağı ve bunun sana iyi bir enerji vereceği söyleniyor. Hatta metin biraz da esprili bir dille hangi davete, hangi buluşmaya gideceğini şaşırabilirsin diyor. Tam bir sosyal kelebek olma potansiyeli var gibi. Ne dersin?
Evet, sosyal açıdan oldukça canlı ve hareketli bir dönem potansiyeli taşıdığı açıkça görülüyor metinde. Doğru. Ancak ilişkiler konusunda da yine dikkat edilmesi gereken noktalar var, yani uyarılar da mevcut. Örneğin yeni tanışmalar söz konusu olduğunda metin hemen tüm savunma kalkanlarını indirmemek gerektiğini, hani kalbini tamamen açmadan önce karşındakini tanımaya biraz zaman ayırmanın önemini vurguluyor. Zekaya, sohbete, paylaşıma odaklanmak, sadece dış görünüşe veya o ilk etkiye kapılmamak tavsiye ediliyor. Kalıcı ve sağlam bir ilişki kurmak için sabırlı olmak ve sürece zaman tanımak gerektiğinin altı çiziliyor.
Bu İkizler Burcu'nun o bilinen hızlı merakı ve hemen sonuca varma isteğiyle biraz çelişebilir belki. Dolayısıyla burada bilinçli bir yavaşlama, bir gözlem süreci gerekebilir. Mevcut ilişkisi veya evliliği olanlar için de önemli bir uyarı var. O meşhur değişken ruh hali meselesi. Metin bu dönemde duygusal iniş çıkışların partneri biraz yorabileceğine dikkat çekiyor. Hani bir an çok neşeli ve ilgiliyken kısa bir süre sonra içine kapanık veya mesafeli bir tavır sergileme potansiyeli. İşte bu dalgalanmaları mümkün olduğunca kontrol altında tutmaya ve en önemlisi duyguları açıkça, dürüstçe ifade etmek öneriliyor. Yanlış anlaşılmaların önüne geçmek adına bu çok kritik olabilir. Sevginin ve ilişkinin de tıpkı bir çiçek gibi emek ve özen istediği nazikçe hatırlatılıyor aslında. Yani özetle, evet, sosyal bir kelebek gibi uçuşmak için güzel bir rüzgar esiyor olabilir ama hem yeni başlangıçlarda hem de devam eden ilişkilerde ayakları yere sağlam basan, bilinçli ve dengeli bir yaklaşım sergilemek gerekiyor. Özellikle o duygusal tepkilerin ilişkilere nasıl yansıdığına ekstra özen göstermek şart gibi duruyor bu dönemde.
Çok doğru söylüyorsun. Hem o sosyal canlılığın tadını çıkarıp hem de ilişkilerde dengeyi korumak gerekiyor anlaşılan. Bu biraz ip üstünde yürümek gibi ama ikizlerin bu dengeyi kurma becerisi de vardır aslında, değil mi?
Peki, tüm bu fırsatların ve ilişki dinamiklerinin yanı sıra metin genel olarak nelere dikkat etmemizi söylüyor? Bu potansiyel dolu dönemin olası tuzakları, hani mayınları neler? Metin bu konuda oldukça açık konuşmuş. Bu fırsatlarla dolu gibi görünen dönemin en büyük potansiyel engellerini, yani dikkat edilmesi gereken zayıf noktaları da sıralıyor. Listenin başında belki de tahmin ettiğin gibi o meşhur ikizler sabırsızlığı yer alıyor. Her şeyin bir an önce olmasını isteme telaşı. Bunun özellikle finansal konularda veya önemli kariyer kararlarında aceleci ve dolayısıyla hatalı adımlar atmaya yol açabileceği belirtiliyor. kırk kere düşün, bir kere adım at prensibi burada bir kez daha önem kazanıyor sanki. Sabır bu dönemin altın anahtarı olabilir gerçekten. İkinci potansiyel zorluk ise zihinsel dağınıklık ve odaklanma meselesi. Metin bu dönemde zihninin adeta bir fikir fabrikası gibi çalışabileceğini, aynı anda binlerce parlak düşüncenin uçuşabileceğini söylüyor. Bu harika bir şey gibi görünse de aynı zamanda odaklanmayı zorlaştırabilir ve enerjinin gereksiz yere dağılmasına neden olabilir. Burada verilen tavsiye çok pratik ve uygulanabilir. Dirmek, her işi aynı anda koşturursan hiçbirini tam olarak bitiremeyebilirsin uyarısı oldukça yerinde bence. Odaklanmak şart.
Son olarak sağlık ve iletişim konularına da değinilmiş. Bu yoğun temponun zihinsel yorgunluğa ve belki uyku düzeninde bozulmalara yol açabileceği belirtiliyor. Bu yüzden kendini dinlenmek, zihnini boşaltmak için bilinçli olarak zaman ayırmanın önemi vurgulanıyor. İşte kısa bir doğa yürüyüşü, sevdiğin müzikleri dinlemek, belki meditasyon gibi basit ama etkili yöntemler önerilmiş. Bir de iletişim gücünün zirvede olacağı ama bu gücün kontrolsüz veya düşüncesizce kullanılmasının kalp kırıklıklarına yol açabileceği uyarısı da var. Özellikle sinirliyken veya gergin hissederken konuşmadan önce bir kez daha düşünme öğüdü, olası pişmanlıkları önlemek adına çok değerli. Dilin kemiği yok ama yarası derin olabilir. Dikkat etmek lazım.
Özetle fırsatlar kadar potansiyel riskler de masada duruyor. Acelecilik tuzağı, zihinsel dağınıklık, yorgunluk ve iletişim kazaları. Yani evet, önünde heyecan verici bir yol haritası var gibi görünüyor ama bu yoldaki potansiyel çukurlara ve keskin virajlara da dikkat etmek gerekiyor. Dengeli ve bilinçli ilerlemek şart anlaşılan. Bu analiz işine yarıyorsa ve daha fazla böyle derinlemesine incelemek görmek istersen kanalımıza abone olmayı unutma. Sana özel içerikler hazırlamaya devam edeceğiz. Toparlayacak olursak sevgili dinleyicimiz, elimizdeki bu astrolojik okumaya göre Ekim ayının ikinci yarısı senin için adeta bir hasat zamanı niteliği taşıyor olabilir. Yani bugüne kadar ektiğin tohumların filizlendiğini, verdiğin emeklerin karşılığını somut olarak görmeye başlayabileceğin bir dönem. Metin, hayatın sana yeni kapılar araladığını, cömertçe yeni fırsatlar sunduğunu söylüyor. Kaderinin yeniden şekillendiği bir eşikte olabilirsin gibi bir his veriyor. Ama ve bu ama gerçekten çok önemli, metnin tekrar tekrar altını çizdiği gibi, o açılan kapıdan cesaretle girmek, sunulan fırsatları akıllıca değerlendirmek tamamen sana bağlı. Kendine güvenmen, içindeki o kıvrak zekayı ve pratikliği kullanman, güçlü iletişim yeteneğini doğru yönde seferber etmen gerektiği vurgulanıyor. Yani potansiyel orada ama direksiyon tamamen senin ellerinde.
Evet, aynen öyle. Metnin sonundaki o benzetme durumu çok iyi özetliyor zaten. Yıldızlar sadece yolu aydınlatır ancak arabayı kullanan sensin. Rotayı ve hızı belirleyecek olan sensin. O zaman bu detaylı analizin ışığında sana üzerine düşünebileceğin, belki biraz kafa yoracağın bir soru bırakalım. Bu potansiyel dolu, fırsatlarla bezeli görünen yolu seni gerçekten hayallerine ve hedeflerine ulaştıracak bir otoyola dönüştürmek için direksiyonda yapacağın ilk bilinçli ve stratejik manevra ne olacak?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer harika bir kapanış sorusu oldu. Umarız bu derinlemesine inceleme, önündeki bu ilginç döneme dair sana değerli bir bakış açısı sunmuş, yolunu biraz daha aydınlatmıştır. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kal.